Sormayın demiştim. Yine de facecam neden yapmıyorsun? Sorular full öyle. Çok teşekkür ediyorum beni dinleyip yorum attığınız için. Sağ olun.
Ne kadar çok bir şey kralım.
Çok.
Ne kadar?
Çok. Köle,
Çok dedi ya.
Kralım bana bağırdı.
Köle bağırma.
Ağlıyorum şu an. Şu an ağlıyorum.
Bu ev dördümüz için yeterli olmayacaktır.
Nasıl yeterli olacak kocaman ev?
Var mı yiyecek bir şeyiniz? Öl.
elli bini kuru kuru kutlamayalım dedim. Ve size birini getirdim. Kimi getirdim? Sen çık abi oradan.
Tadam. yüz bin olursun.
Teşekkür.
yüz elli bin olursun.
Teşekkür.
iki yüz bin olursun. Olur yani, hepsi olur, merak etme.
Teşekkür.
Muhteşem. Çok iyi gidiyorsun zaten. Takip ediyorum seni.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Ama vermiyorlar bilgisayarı. Çok iyiler ya. Çok çok iyi bir mağaza onlar. Vermiyorlar. Hayatımda ben böyle bir mağaza görmedim ya. Vermiyorlar yani. Verecek bir insan olsalardı verirlerdi.
Aga be!
Kafanıza karpuz atarım. O mağazadan bahsediyorum.
Güç kullanıldığı yere göre adını bulur. Ama unutma. Nimetle şaka olmaz.
Ben de bu bilgisayarı nasıl bozuldu biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz çünkü onu yazmadım.
Ne kadar komik ya.
Sen kimsin?
Ben Garloş.
Sen kimsin ya?
Y B C.
Ben de Lazariyim.
Berat dur dur, onlar senin değil, hepsini alıyor ya.
Hepsini alabilecek misin Korkut? Sığacak mı?
Harbi diyorum karpuz atarım.
Oğlum Berat elliyorum bak. Hoşlanıyor musun?
Nereye mi elliyorsun?
Baya baya elliyoruz. Berat'ı elliyoruz arkadaşlar.
Bak elime bak.
Ne diyorsun lan?
Bana mı aldın bunu?
Sana aldım.
Gel tanışalım önce. Ben kısaca F'de. Ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de.
Sen bizim için Brawl Stars mı çıkardın be? Dur dur. Sesini açayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet.
Kim girdi ya videoya? Sandalyemle geldim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video beraberiz arkadaşlar. Yeni...
Ne yapıyorsun oğlum?
Hepinize merhaba, ben Berat. Bu da Perde.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya.
Kralım, emrini kralım.
Dur! Dur sakin ol. Ellerini getir böyle.
Kralım isyan dedi, siz el diyorsunuz.
Vur sağ eline. Vur.
Başlıyorum. Kralım vur deyin, verin.
Vur.
Bu ne saçma şey ya.
Ha düştü biri. Let's go.
Yes. Ya düşmüyorlar aga.
Allah belanı versin artık da.
Selamun aleyküm, gidiyorlar, ben de gidiyorum. Hop. Aa geçtim. Geçtim. Finaldeyim. Ya Fall Mountain bu çok zor ya. Şu an en öndeyim. Berat şu an en öndeyim.
Gerçekten üstüne blok koymayacağım. Koyarsam şerefsizim ya.
Çünkü bildiğiniz gibi benim bir bilgisayarım var. Var ama yok.
İşte bu. İtiraf et çabuk. İtiraf et. İtiraf et lan. İtiraf et. Bu ne deli ya.
Eğer düzgün bir ikinci el bilgisayar almak istesem iki bin lira lazım. iki bin lira lazım olduğu için iki bin liranız varsa bana atabilir misiniz?
Bunlar kalkanlı. Hayda. Ee biz git. Ee? Oha, spawn var. Direkt spawn var. Gel bak Las.
Ben bakmayacağım ya. Benim
Ben, ben benim de ilgili
Direkt spawn var.
Bu evde makas olmaz.
Bu evde makas yoksa ben bunun saçlarını bıçakla mı keseceğim?
Kopart.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Artı iki mi?
Oğlum aşağı düşüyor lan.
Aşağı düşüyordum.
Ve yayınlar açacağım. Ben bunun anlamı ne? Kral geri döndü. Egoist.
Merhaba.
Bugün kim var yanımda kim?
Kimse.
Evet arkadaşlar, bugün yalnız bir video çekmeye karar verdim. Sen beni gül için mi sevdin?
Hayır, sevmedim ki.
Hiçbir şey diyeyim mi? Ben bu acıyla yaşayamam.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Y B C'nin gerçek yüzü ifşa.
Gerçek yüzünü insanlar gördü artık.
Yazıklar olsun Y B C, sen böyle biri miydin?
Biz seni böyle mi tanıdık?
Senin Allah belanı versin.
Şerefsiz.
Köpek.
Adi.
Alçak.
Tükürdün lan.
Ben Abdülhamit'i savundum.
Savunmadım. Menderesleri savunmadım.
Bir çekiliş yapalım. Poşet çekili. Böyle kalıyorsun.
Haksızlık bu.
Sen, sen laf mı ediyorsun ona? Ha? üç dört sene önce anneannemin evine bayrama gitmiştik. Anneannem bana çıkardı on lira verdi. Diğer kuzenlerime yirmişer lira dağıttı. Ben de sinir oldum, kadına gittim cüzdan yüz lira çaldım. Üstümden.
Bu arada hayatta çıkamaz.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Oha. Oha hayvan. Arkadaşlar buradan lava atlayabilir miyim? Eğer atlarsam on iki bin like gelir, atlayamazsam on bir bin like gelir.
O kendi kendine sürekli videoya giriyor.
Hemen atlıyorum arkadaşlar, hemen atlıyorum. İşte bu.
O kendi kendine şey yapıyor ya, sürekli videoya giriyor altı dakikada bir.
<laughs> Var ya senden nefret ediyorum clickbaitlerinden. Allah senin belanı versin.
Ben, ben clickbait hiç yapmadım.
At yalanını inananı. Namık Kemal.
Gir gir, çok beğeneceksin. Nasıl?
Niye beni buraya çektin?
Berat.
Alo, ben harcamadım para.
Ya oğlum yalan atma. dört yüz altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş.
Çıkartamadım. Aa! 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 Yapma! Yeter! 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 Yeter!
Çok kısa bir video oldu herhalde. Teşekkür etmek için açmıştım kaydı. O zaman bir kez daha teşekkür edeyim. Gerçekten çok teşekkür ederim.